Arkadaşlar bugün sizlerle bir arkadaşımızı <clears throat> aş- aşamalı elmas yapacağız. Arkadaşımızın çok karakteri yok. Şöyle yirmi iki karakteri var. iki bin kupa yaparız belki bugün ama bu ilk part olacak. İkinci partta birazdan açacağım. Başlayalım. Ben elmas olunca geliyorum arkadaşlar. Son maç kalınca geleceğim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz ve son maçımız. Bir saniye şu ödülleri alalım. Güzel bir şey verdi arkadaşlar. Bakın göstereyim şöyle. Son otuz üç tane. Yani bir maç oynasak biter. Şimdi son maçımız. Hesap kötü olduğu için yani çok kötü değil ama bir şeyler var en azından. Yoksa yani <clears throat> yeni başlamış arkadaşımız. Kaç gün oldu? iki üç hafta olmuş yani, bir aya yakın neredeyse. Biraz daha oynasa bir ay olacakmış. Ve son maç arkadaşlar. Ve son tur. Bir adamı çekmem lazım yanıma. Şu Leon'u alayım. Leon'u sıkıntılar çünkü. Hayır. Hayır, kes onu. Dönmedi arkadaşlar. Yok alırız böyle. Hadi ya, lütfen alak. Çocuk zaten üzüldü. <clears throat> Sevinçten altına ediyor dedi. <laughs> Arkadaşlar çok pardon.
Arkadaşlar sizin hesabınızı da elmas veya gizem yapmamı istiyorsanız. Ah, yenildik arkadaşlar ya.
Arkadaşlar benim adım Mustafa.
Böyle konuşma lan. Arkadaşlar çocuğun adı Mustafa. Ee, kaç yaşındasın?
dokuz.
dokuz yaşındaymış. Ona gir. Ne kadar var ona girmene?
Oho, daha ben Ağustos'un altısında doğdum.
Daha çok var arkadaşlar.
Yazda daha yazın son aylarında.
Sizin hesabınızı da böyle yapmamı istiyorsanız. Ama böyle kaybetmememiz lazım. Arkadaşlar ve son maçta bitti. Gördüğünüz gibi elmas oldu arkadaş. Güz sevindin mi?
Bayağı.
Siz de böyle yapmamı istiyorsanız Gmail'inizi gönderin. Atın bana. Ben yaparım sizi böyle. Aç bakalım. Elmas olduk arkadaşlar. Neyse arkadaşlar işte. Hiçbir şey çıkmaz. Ha, Penny çıktı arkadaşlar. Tamam. Ben burada bitireyim arkadaşlar.